Atacağım bombayı.
Ananı s**. Aa!
Daha da kötü gitti.
Yo güzel attın.
Hasan ne yapıyorsun ya?
Ben direkt saldırıya geçeyim.
Helal.
İyi.
elli B M G M dördüm var. Ben niye saldırıya geçmem buna ki?
B M G değil, Beowulf.
Allah. Hasan bak bir video atacağım.
Şurada şurada.
Oyundan sonra görmen lazım. Kör olursun.
İlerliyorum ben. Ben ilerliyorum.
Pro Slime'ı kestim. Berke. Claymore mu koydun?
Ne oldu?
Aa.
Evet, Claymore koydum.
Tamam.
Da sana işlemiyor da dayı gelirse sıkıntı olur.
Yo olay, olay yok. Claymore niye koydun? Defend.
Abi bir ar- Ananı!
Biri gelirse kafa atsın diye.
Aynen bak o yüzden. Sırf o yüzden. Arkadan gelirse diye. Şeydi merdivende de. Merdivende de. Yani Diffuse'da da bendeydi tabii ki. Sıkıntı orada.
Kameradan görüyor seni şu an.
Gördü bile artık, geçmiş olsun.
Kanka git artık oradan. Git git git. Yapacak bir şey yok. Kam kamer ay, kamerayı kırabiliyorsun.
Kamerayı kırabilirsin bu arada dipçikle.
Yumruk atarak kırabiliyorsun. Yumruk atman lazım.
Yumruk atacaksın ama.
Yumruk yumruk.
Tabii ölmezse.
So
Yok direkt üstü, üstünü yürüyerek alamıyor.
Aynen. Dipçik atacaksın geldi. Aşağıdan geliyorum.
Bak geri bak merdivende merdivende. Aa merdivende değilmiş.
Sağda.
My bad.
Merdiven gibi geldi bana da ses biliyor musun?
Bana da merdivenden gibi geldi.
Bad info. Oğlum ne scanledin?
Aa, aynen.
<laughs>
Hani mayık koydun adama laf yapıyordun. Baba dümdüz geçmiş ya.
Adamın sikinde bile değil.